Bir TYT denemesiyle tekrar beraberiz arkadaşlar. Kimya sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin formülünde en fazla bulunan elementin sembolü doğru olarak verilmiştir? Bu formülde öncelikle sistematik adı verilen bileşikleri bilmemiz gerekir. Daha sonra bunlar içerisinde bulunan elementin, en fazla bulunan elementin sembolünü bulmaya çalışacağız. Asetik asit formülü arkadaşlar bu şekilde yazalım. Bu şekilde. Görüldüğü gibi burada en fazla bulunan element hidrojen. Oysa ki bize oksijen verilmiş olmaz arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit. Bu şekilde kalsiyum. En fazla bulunan element kalsiyum değil arkadaşlar. Oksijen ve hidrojen. Bu şekilde yanlış olur. Sülfürik asit dediğimiz bileşiğimiz H2SO4. En fazla bulunan element gördüğünüz gibi oksijen. Hidrojen değil, yanlış olur. Nitrik asit denilen bileşiğimiz HNO3. En fazla bulunan element görüldüğü gibi 3 tane oksijen var. Oksijen olarak belirtilmiş, doğru arkadaşlar. Amonyak dediğimiz bileşik NH3. En fazla bulunan hidrojen azot olarak verilmiş, yanlış. Bu şekilde doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldiğimizde bu sorumuzda bize iki tane element verilmiş, tanecik verilmiş. Bunların izoton ve izoelektronik olduğu söylenmiş. İzoton ve izoelektronik. Bu arada izoton nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. İzoelektronik elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan elementlerimiz. Öncelikle şu tabloda eksikleri dolduruyorum arkadaşlar. Yük ve elektron sayılarının toplamı protonu, proton ve nötronun toplamı da kütle numarasını verdiğini bilmemiz lazım. Madem bunlar izoelektronik ise 18 tane elektron olacak Y'nin. İzoelektronik olduğuna göre ikisinin de 18 elektron olması gerekir.
Buradan M'yi artı 1 buluruz. Çünkü toplamı 19 olmuş. Bunlar izoelektronik arkadaşlar. Nötron sayıları eşit olacaktır. Dolayısıyla bir 10 değerini verelim mesela. 10 değerini versek buraya nötron için. Kütle numarası B için 30 olacak. Y için yine 10 değerini verecek. Çünkü bunlar izotondu. Dolayısıyla A değerini buradan 29 buluruz. Şimdi öncülerimizi okumaya devam ediyoruz. B büyüktür A denilmiş. B'yi 30 bulduk. A'yı 29 bulduk. Bu doğrudur arkadaşlar. XM iyonu katyondur denilmiş. XM'in artı 1 olduğunu bulduk. Bu ifademiz doğru olur. Nötr X ve Y atomlarının son katmanlarındaki elektron sayıları eşittir demiş. Nötr X'imiz 19 protonu var. Y'nin ise arkadaşlar 20 protonu var. Katman sayılarında X için 2, 8, 8, 1 şeklinde 4 katmanı var arkadaşlar. Y için 2, 8, 8, 2. Yine bunun da 4 katmanı olduğu gözlenmekte. Ama bize son katmanlarındaki elektron sayılarının eşit olduğunu söylemiş. Son katmanlarında Y için 2, X için 1 ve dolayısıyla son katmandaki elektron sayıları eşit değil. Bizden yanlışı sorulmuş. Dolayısıyla yanlışımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki sembolik gösterilişi verilen değişimlerin fiziksel değişim veya kimyasal değişim olarak değerlendirilmesi hangisine doğru olarak yapıldığını soruyor. Şimdi A seçeneğini izlediğimizde hidrojen ve brom tepkimeye girmiş. Hidrojen bromür oluşturmuş. Bu tamamen farklı bir madde oluşmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu olayımız kimyasal. Ama bize fiziksel olduğu verilmiş. Bu yanlış olur arkadaşlar. Bizden doğru istiyor. H2O sıvı halden gaz hale geçmiş. Molekül yapısında herhangi bir değişiklik yok. Yani sadece buharlaşma var. Dolayısıyla olayımız fiziksel, kimyasal denilmiş. Yanlış olur. NH3 azot gazı ve hidrojen gazına ayrışmış. Tamamen farklı maddeler arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Olayımız kimyasal ve kimyasal denilmiş. Seçeneğimiz doğru olur.
C10H8 naftalin arkadaşlar. Katı halden gaz hale geçtiği söylenmiş. Fiziksel bir olay. Ama bize kimyasal denilmiş. Dolayısıyla yanlış olur. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit, kireç taşı arkadaşlar bu. Sönmemiş kireç ve karbondioksit gazına ayrışmış. Olayımız kimyasal ama bize fiziksel denilmiş. Yanlış. Bu durumda doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, burada izopropil alkolün bir atmosfer basınçta erime noktasının eksi 89, kaynama noktasının artı 82.6 santigrat derece olduğu verilmiş. Ağzı açık bir kapta eksi 100 santigrat derece bulunan saf izopropil alkol bir atmosfer basınçta yavaş yavaş ısıtılıyor. Buna göre izopropil alkol ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Başlangıçta katı haldedir diyor. Başlangıçtaki sıcaklığımız eksi 100. Erime noktası da eksi 89 olduğuna göre katı haldedir ifadesi doğru olur. Buz halde çünkü. 0 santigrat'te sıvı haldedir. 0 santigrat derece şöyle erime noktası, kaynama noktası diyelim. Erime noktası eksi 89, kaynama noktası 82.6. 0 <clears throat> santigrat dereceyi tabloya yerleştirdiğimizde erime noktasını geçti. Burada yer alacak. Dolayısıyla eridiği için sıvı haldedir ifadesi doğru olur arkadaşlar. 54 santigrat derece izopropil alkolün buhar basıncı 1 atmosferdir diyor. 54 tabloda yerleştiğimizde arkadaşlar kaynama noktasının altında. Dolayısıyla kaynadığı anda dış atmosfer basıncı olan bir atmosfer basıncına eşit olacak. Dolayısıyla buhar basıncı bir atmosferin daha altında olacak. Bu ifademiz üçüncü öncülümüz yanlış olur. Doğru yanıtımız 1 ve 2 olacak. 1 ve 2 seçenekleri. Bakalım hangi seçeneğimizde var. Evet, Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Evet.
Evet. Normal koşullar altında 3 ayrı kapta bulunan N2 gazı için aşağıdaki ifadeler verilmiş. Bu gazların normal koşullar altında kapladıkları hacimlerin sıralanması istenmiş. Öncelikle bu gaz moleküllerinin mol sayılarıyla hacimlerinin doğru orantılı olduğunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla mollerini bulursak hacimlerini kıyaslayabiliriz arkadaşlar. N2 denilmiş bize. Azot atomunun 14 gram, N2'nin ise 28 gram olduğunu söyleyebiliriz. 1 molünün. 11,2 gram denildiğine göre bu yaklaşık 56 112 0,4 mole tekabül eder. 0,4 mol. 6 çarpı 10 üzeri 22 tane N atomu içerir demiş. Bu sayımız arkadaşlar 0,1 mole tekabül eder. Yani bize 0,1 mol N atomu içerdiğini söylemiş. N2 için tabii ki N2 için. O zaman 0,1 bölü 4 yani 0,025 düzeltiyorum, 0,05 mol N2 olması gerekir ki buradaki azot atomlarımızın toplamı 0,1 mol olur. Dolayısıyla mol sayısı yani 0,05'miş. 0,25 mol N2 gazı içerir demiş. Zaten bunu mol olarak bize vermiş arkadaşlar. Bu durumda 3 öncülümüzün de mol sayılarını kıyasladığımızda en yüksek 0,4 mol. Yani o zaman V1 büyük olur. V1 büyüktür V3. Bu da büyüktür V2 şeklinde olacak. Uygun seçeneğimiz V1 büyük V3 Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Burada koşullarında hazırlanan SO2 ve NH3 su çözelti ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Oda koşullarında saf suyun pH'inin 7 olduğu varsayılacaktır demiş. Öncülerimizi okuyoruz. NH3 sulu çözeltisi saf Zn metali ile tepkime verir demiş. Bu arada saf Zn amfoter bir madde. Amfoter maddeler kuvvetli asit Kuvvetli baz düzeltiyorum. Kuvvetli baz artı asitlerle tepkime verir. Burada NH3 nasıl bir baz? Zayıf bir baz. Dolayısıyla zayıf bazlarla amfoter metallerin tepkimesi olmaz arkadaşlar. Diğer öncüleri yine inceleyelim. NH3 sulu çözeltisinde hidronyum iyonu vardır diyor. Evet, NH3 sulu çözeltisinde hem sudan gelen hidroksit hem de hidronyum iyonu var arkadaşlar. Ancak bunların sayısı farklı olacak. Bazik olduğu için hidronyumun sayısı, hidroksitin sayısı hidronyumdan fazla olacak. Az da olsa vardır arkadaşlar. Bu ifade doğru olur. SO2 sulu çözeltisi saf sodyum metaliyle tepkime verir. Sulu çözeltisi SO2'nin asidik bir çözelti olacak. Saf sodyum metali aktif bir metal, aktif metallerle asitten tepkimesi sonucu hidrojen gazı açığa çıkar. Bu ifade doğru. SO2 sulu çözeltisine turnusol damlatıldığında çözeltinin rengi kırmızıya dönüşür diyor. SO2'nin sulu çözeltisi asit olduğu için kırmızıya dönüşür. Doğru. SO2 sulu çözeltisi NH3 sulu çözeltisi tepkime verir. Evet, bunun çözeltisi asit. Bu ise baz olduğu için tabii ki tepkime verecek arkadaşlar. Uygun seçeneğimiz burada A seçeneği olacak. Şimdi düzeltiyorum. Bizden yanlış sorulmuş. Evet, A seçeneği olacaktır. Son sorumuza da bakalım. Evet, bir karışım verilmiş bize. Karışımları ayırmada kullanılan yöntemler ve belirlenmesinde karışımı oluşturan bileşenler farklı olan fiziksel özelliklerine yararlanır demiş. Buna göre hangileri yanlıştır diye sorulmuş bize. Katı katı homojen karışımda manyetik özellik gösteren bileşenleri ayırmak için mıknatıs kullanıldığı söylenmiş. Evet, katı katı homojen olduğunda arkadaşlar manyetik özellik gösteriyormuş. Katı katı homojen olduğuna göre arkadaşlar bu alaşım olur. Alaşımları biz mıknatısla ayırt edemeyiz. Toz halinde olması gerekir. Yani heterojen olması gerekirdi. Kolloidal karışımların gözenekli zarlardan geçirilerek içindeki maddelerin birbiriyle ayrılmasında diyaliz yöntemi kullanılır. Kolloidal tanecik yapıları büyük küçük olanlar için kullanılan diyaliz yöntemi uygun olur arkadaşlar. Bu ifademiz doğru olur.
Etil alkol su karışımı gibi uçucu homojen sıvı sıvı karışımlar bileşenlerine basit damıtma yöntemiyle büyük bir saflıkla ayrılabildiğini söylemiş. Şimdi hem etil alkol hem su sıvı maddeler arkadaşlar, sıvı sıvı karışımları biz ayrımsal damıtmayla ayırt edebiliriz. Basit damıtmayla ayırt edemeyiz. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olur. Yani yanlış sorulmuş. Yanlış seçeneğimiz bu durumda hangisi olur? Bu durumda C seçeneğimiz uygun seçenek olacaktır arkadaşlar.